Çılgın Dershane 5 Gel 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 canımın içi yüzüme vur Vur o dudaklarını elimi sık. Sıkı sıkı kavra hadi Hiç ayrılmayalım Kıpır kıpır o ince beli Dokun bu vücut seni korkma hadi Bırak da çıksın arar Birbirimize doyalım Gel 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 canımın içi yüzüme vur Seni kalbime yazsan, benim olsan. Ya hep benimle arayıp bulduysan, bir kere tatsan. Bu kalp hep seninle, sözlerde de aksan. Ay gibi baksan, duramam içirimde. Nedenini biliyorsan, yapıyorsan. Yap beni bir dinle, gel, gel, gel canım. sene 5 8 Kasım'da sinemalarda